Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Aziz, izzetli, şerefli, sıddık, dosdoğru, doğruluğunu hayatın prensibi haline getirmiş kardeşlerim. Hapis musibetine, bela ve sıkıntısına düşenlere ve onlara, hapse düşenlere merhametkârane, merhametlice, şefkatli bir şekilde, sadakatle, tam bir bağlılıkla hariçten, dışarıdan gelen erzaklarına, yiyeceklerine nezaret, bakma, gözcülük ve yardım edenlere kuvvetli bir teselliyi, gönlünü yatıştırmayı, ferahlatmayı üç noktada beyan edeceğim, açıklayacağım. Birinci nokta. Hapiste geçen ömür günleri her bir gün on gün kadar bir ibadet, bir kulluk sevabı kazandırabilir. Ve fani, gelip geçici, yok olucu saatleri, meyveleri, sonuçları cihetiyle, yönüyle manen, manevi olarak baki, devamlı, sonsuz saatlere çevirebilir ve beş on sene ceza ile milyonlar sene hapsi ebediden, sonsuz bir hapisten kurtulmaya vesile olabilir, aracı olabilir. İşte ehli iman, inananlar için bu pek büyük ve çok kıymetdar, çok değerli kazanç şartı, farz namazını kılmak ve hapse sebebiyet veren, hapse girmeye neden olan günahlardan tövbe etmek ve sabır içinde şükretmektir. Zaten hapis çok günahlara manidir, engeldir, meydan vermiyor. İkinci nokta. Zevali lezzet, lezzetin son bulması, elem, acı olduğu gibi zevali elem, acının, üzüntünün sona ermesi dahi lezzettir. Evet, herkes geçmiş lezzetli, safalı, eğlenceli, mutlu günlerini düşünse, teessüf, Esef, pişmanlık ve tahassür, hasret elemi manevisini, manevi acısını hissedip eyvah der. Ve geçmiş musibetli, belalı, sıkıntılı, elemli, acılı, üzüntülü günlerini tahattür etse, hatırlasa, zevalinden, o musibetli günlerin yok olmasından, son bulmasından bir manevi lezzet hisseder ki, duyar ki, elhamdülillah, şükür, Allah'a hamdolsun, şükür, o bela, o musibet, sıkıntı sevabını bıraktı, gitti der. Ferah ile, sevinçle teneffüs eder. Rahat bir nefes alır. Demek bir saat muvakkat geçici elem, acı üzüntü, ruhta bir manevi lezzet bırakır. Ve lezzetli saat, bilakis tam tersi elem, acı bırakır. Madem hakikat, gerçek budur ve madem geçmiş musibet, bela ve sıkıntı saatleri elemleriyle, acılarıyla beraber madum, yok ve yok olmuş ve gelecek bela günleri, imtihan ve sıkıntı günleri, çetin günler, şimdi şu anda madum, yok ve yoktur ve yoktan elem yok, acı yok ve madumdan, yok olandan elem, acı gelmez. Olmayan şey acı vermez. Mesela birkaç gün sonra aç ve susuz olmak ihtimalinden, olasılığından bugün o niyetle, yani birkaç gün sonra aç ve susuz kalacağım düşüncesiyle mütemadiyen devamlı olarak ekmek yese ve su içse ne derece divaneliktir, akılsızlıktır. Aynen öyle de geçmiş ve gelecek elemli, acılı, üzüntülü saatleri, zamanları ki hiç ve madum yok ve yok olmuşlar, şimdi düşünüp sabırsızlık göstermek ve kusurlu nefsini bırakıp Allah'tan şekva etmek, şikayette bulunmak gibi of of etmek divaneliktir, akılsızlıktır, deliliktir. Eğer sağa sola, yani geçmiş ve geleceklere, geçmiş zamana ve gelecek zamana sabır kuvvetini dağıtmazsa ve hazır saate, içinde bulunduğu ana ve güne karşı tutsa o sabrı tam kafi gelir. Sabır tam yeterli olur. Sıkıntı ondan bire iner. Hatta şekva, şikayet olmasın, ben bu üçüncü medrese-i Yusufiyete, hapishanede birkaç gün zarfında, birkaç gün içinde hiç ömrümde görmediğim maddi ve manevi sıkıntılı, hastalıklı musibetimde Belam ve imtihanımda hususan özellikle nurun hizmetinden mahrumiyetimden, nurun hizmetini yapamamaktan, mahrum olmaktan gelen meyusiyet, ümitsizlik ve kalbi ve ruhi sıkıntılar, kalbimin ve ruhumun sıkıntıları beni ezdiği sırada inayet-i ilahiye, Allah'ın yardımı bu mezkür, az önce geçen hakikati gösterdi. Bahsedilen gerçeği gösterdi. Ben de sıkıntılı hastalığımdan ve hapsimden razı oldum, hoşnut oldum. Çünkü benim gibi kabir kapısında bir biçareye, yaşlı, kabir kapısına yaklaşmış bir çaresize gafletle geçebilir. Allah'ı ve onun yolunu unutmakla geçebilir bir saatini on adet ibadet saatleri yapmak büyük kârdır diye şükreyledim. Allah'a şükrettim. Üçüncü nokta. Mahpuslara, hapse düşenlere şefkatkârane, merhametli ve şefkatlice hizmetle yardım etmek ve muhtaç oldukları rızıklarını, yiyeceklerini ellerine vermek, onlara ulaştırmak ve manevi yaralarına tesellilerle, gönüllerini yatıştırmakla, onları ferahlandırmakla merhem sürmekte az bir amel, az bir iş ile büyük bir kazanç var. Ve dışarıdan gelen yemeklerini onlara vermek, aynı o yemek kadar o gardiyan ve gardiyanla beraber dahilde, içeride, hapsin, hapishanenin içinde ve hariçte dışarıda çalışanların bir sadaka hükmünde defteri hasenatına, iyilik defterlerine yazılır. Hususan özellikle musibetzede, hapse düşen, hapis sıkıntısına, zorluğuna düşen ihtiyar veya hasta veya fakir veya garip yurdundan uzak olsa o sadakayı maneviyenin, o manevi sadakanın sevabı çok ziyadeleşir, çok artar. İşte bu kıymetli kazancın şartı farz namazını kılmaktır. Ta ki o hizmeti, yaptığı o hayırlı işi lillah için olsun, Allah rızası için yapmış olsun. Hem bir şartı da sadakat ve şefkat ve sevinçle, bağlılıkla, doğrulukla, merhametle ve sevinçle gönüllü olarak ve minnet etmemek tarzda, insanların minnetini istemeden yardımlarına koşmaktır.